Evet, onuncu denemedeyiz arkadaşlar. Evet, topun burada hikayesi anlatılmış. Çocuklar soldan sağa doğru işlemimizi yaptığımızda altı ile K'yı topluyoruz. Aradaki işlem toplam olduğu için bulduğumuz sonucu sırada üç olduğu için üç ile çarpıyoruz. Daha sonra beşe bölüyoruz. Bu şekilde olduğu zaman sonuç dokuzmuş. Buradan hemen K'yı bulalım. üçler sadeleşti. on beş, K dokuz bulundu. Şimdi deniyor ki sağdan yapsaydık. Sağdan sola doğru. Ya burada işlem önceliği olduğu için sonuç değişiyor sadece. beş bölü üç çarpı K sayısı yani dokuz artı altı. Burada on beş artı altı yirmi bir bulunur. Burada hangi ikiliyi çarptık ve sonucu bulduk gruptan diyelim arkadaşlar. Ve sonucunda kimseyle eşleşmeyen adam kimdir? Basit bir soru olduğunu düşünüyorum. Siz de bunu hızlıca yapmışsınızdır. iki üstü yedi ile iki üstü sekizi çarparsak iki üstü on beş yapar. üçü gitti. iki üstü on ile üç üzeri onu çarparsak altı üzeri on yapar. Bu üç de gitti. iki üzeri altı kimseyle eşleşmedi. Evet arkadaşlar, A, B, C, D, E, F küçüklük sırası verilmiş. A, B birinci bölgede yani ve büyüklük sıralaması da belli. Soldan sağa doğru A, B, daha sonra ikinci bölgede C, D, üçüncü bölgede E, F sayıları bulunuyor. E, bu sayıların oranlarını bulun denmiş bize. Değer verebilirsiniz arkadaşlar. A, B bölü A oranı. Mesela B sayısına biz eksi bir bölü üç desek, A sayısına da atıyorum işte eksi bir bölü iki desek olabilir. Yani şu sıfıra yaklaştıkça sayımız büyüyor negatif kısımda. Unutmayın. Bu bölmenin sonucu iki bölü üç bulunur. iki bölü üç pozitif basit kesir. Yani ikinci bölge olmalı. İlk sayısı ikinci bölgede olmalı. C bölü D. C sayısına bir bölü üç diyelim. D sayısına da bir bölü iki diyelim. Ya burada istediğiniz uygun sayıları verin yeter ki. Yani doğru verin daha doğrusu, uygun değil de sıralamaya uygun bir şekilde. Her türlü doğru cevabı bulursunuz yani. C'yi bir bölü üç seçtik. D'yi bir bölü iki seçtik. Buranın sonucu iki bölü üç geldi. Yine ikinci bölge geldi. Y sayısı ikinci bölgede. F bölü E. F sayısı bileşik kesir ve daha büyük. Yani F sayısı bir artı bir bölü iki ise E sayısı da birin daha az büyüklüğünde bir sayıdır. Buranın cevabı ne gelir? Bu kesirin sonucu üç bölü iki bölü dört bölü üç. Yani bu da dokuz bölü sekiz yapıyor. dokuz bölü sekiz de bir bileşik kesir ama ikiyi de görmez, yani iki kısmına da geçemez. Birden de büyük. Yani bu da olsa olsa üçüncü bölgede olur. iki, iki, üç, B şıkkı.
Evet arkadaşlar, birinci mavide araç düştüğünde kırılmamış. Demek ki kök x sayısı maksimum yüksekliğe uygun. Bu durumda kök x sayısı seksenden küçük ya da seksene büyük. Tabi bu arada en çok seksen santime kadar oyuncak dayanabiliyormuş. Yani seksen de olsa adamın kabulü. Ya da bunun altında. Demek ki kök x seksen ve seksenden daha küçük. iki üstü y sayısı ise arkadaşlar seksenden daha büyük. Demek ki eşitsizliğimiz bu şekilde ifade olacak. X eksi y'nin en büyük değeri nedir? Bunun en büyük olması için x olabildiğince büyük seçmeliyiz. X sayısı zaten altı bin dört yüz ve bundan daha küçük sayılar. Eşitlik olduğu için x'i en büyük altı bin dört yüz alalım. Burada y sayısı sekseni geçen en küçük ikinin kuvveti yedidir. Bunu da yedi alalım. Y sayısını yedi alalım. Fark isteniyor. dört saniyede beş kulaç atan bir adam arkadaşlar havuza girdi. dört metre ileriden dalıyor. Yani önünde bitirmesi gereken seksen altı metrelik bir yol var. Her kulaçta kırk üç santim gidiyor. Adam dört saniyede beş kulaç attığı için bunun beş katı iki yüz on beş, iki yüz on beş santimetre yol gidiyorsa kaç saniyede seksen altı metreyi ya da seksen sekiz bin altı yüz santimetreyi yol alır? Soru budur. Hemen içler dışlar yapıyoruz. dört çarpı sekiz bin altı yüz x çarpı iki yüz on beş. Evet, burada kırk üçü yanlış mı çarptık yoksa şurada? Yok, doğru yapmışım. kırk üç demek burada beş çarpı kırk üç arkadaşlar. kırk üç seksen altının katı olduğunu gördük. iki yüz on beşi beş çarpı iki kırk üç şeklinde ayırdım tekrardan. Hemen burada kırk üçe bölüyorum. kırk üçü böldüm. Burası iki yüz. Bir de beşe bölelim. kırk yaptı. Demek ki dört çarpı kırk x sayısı yüz altmış bulunur. En az yüz altmış tabii. yüz altmıştan sonra zaten yani x'imiz yüz altmıştan daha büyükse adam artık havuzu bitirmiş oluyor. Bitirme süresi başlangıç yüz altmış. yüz altmıştan daha önce bu uzunluğu alamıyor. Yani sekiz bin altı yüz santimetreye gidemiyor. Evet, siyahlar bir, beyazlar sıfırı temsil ediyor arkadaşlar. üç hanesi siyah olan, yani üç tane bir, üç tane sıfır olan altı haneli bir barkod için. Diyor ki bu barkodun en büyük değeri, bu altı tane rakamla yazılabilecek en büyük sayı bir sıfır bir sıfır bir sıfır ama tabi birler yan yana olmamak şartıyla. İki siyah çubuk yan yana değildir. Yani iki tane birimiz yan yana değil. Yan yana olma hakkımız olsaydı yazılabilecek en büyük sayı yüz on bir bin olurdu. Ama iki biri yan yana koyamıyoruz. Bu durumda en büyük sayımız on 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 şeklinde yazılan sayıdır. Bunun on bire bölümden kalan on bire bölünebilme kuralı artı eksi artı eksi artı eksi, artıların toplamı sıfır, eksilerin toplamı üç, kalan eksi üç. Eksi diye kalan olmaz. Bölücümüz on bir olduğu için eksi üç on bir ekliyoruz. Kalanı daha doğru buluyoruz.
Evet arkadaşlar, burada birinci adam soldaki adamın karesini aldığımız halde eşitsizlik devam ediyor. X artı birin karesini alalım. bir küçüktür x kare artı sekiz. X kareleri gitti. iki x küçüktür yedi. Bu eşitsizliği sağlayan doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört tane doğal sayı vardır. Çocuklar saat tahmininde bulundu arkadaşlar. En uzak tahmin eden kişiye doğru sıralama Bartu Cezmi. En yakından en yakın tahmin eden Bartu'ymuş. Demek ki arkadaşlar saatimizin Bartu'ya olan uzaklığı en küçük değer olması lazım. Daha sonra Cezmi'ye olan uzaklığı gitgide büyüyor. Daha sonra arkadaşlar mutlak derece farkımız A olan fark en büyük olmalı. Bunun doğru sıralaması yani B dediğimiz adam on iki on oluyor. Şurada C dediğimiz adam Cezmi'nin saati. En büyük mesafe A'nın saati. A'nın uzaklığı en büyük. dokuz sayısı için arkadaşlar burada üçün karesi dokuzdur. Adam karenin alanı dokuz. dokuzun küçük olan asalları kutunun içine yazılmış. dokuzdan büyük olan asallar dışarı yazılmış. Aynısını yedi için yapın diyor. yedinin karesi kırk dokuzdur. kırk dokuzdan küçük olan asal sayıları kutunun içine yazacağız. kırk dokuzu şuraya yazayım da bu farklı. Kutunun içindeki asal sayılarımız işte kırk yedi, kırk üç falan diye gider. kırk bir vesaire. Dışarıdaki asallarımız da elli üç, elli dokuz, altmış bir vesaire bu şekilde gidiyor. Evet, diyor ki adam içeridekiyle dışarıdaki arasındaki fark en çok ne olur diyor. Tabi içeride alabileceğimiz en büyük sayımız x için en büyük seçim kırk yedidir. Dışarıda alacağımız sayı olabildiğince küçük seçmeliyiz. Y, Y çünkü çıkartılıyor. Ee, elli üç almalıyım y'yi çünkü daha büyük alamam. Daha büyük elli dokuz, altmış bir falan alsam fark gitgide büyür. Küçülür pardon. Çünkü çıkartan, çıkartıcıyı küçük seçmeliyiz ki farkımız büyük olsun. Cevap eksi altı. Yani bir daha izah edelim. Şimdi x eksi y'nin biz burada en çok olmasını istiyoruz. Bu sonucun en büyük olması için x olabildiğince büyük, y de olabildiğince küçük seçilmeli. Elimizdeki y'ler içerisinde en küçük olan elli üçtür. X'ler içinde en büyük olan kırk yedi. Evet, T'ye ait bir yaprak arkadaşlar. T'ye ait bir hiçbir yaprak kopartılmamış takvim. Takvimimiz tam tamına duruyor. bir Ocak'tan sonra arkadaşlar Ocak ayına ait A gün. Sonra bu yıla ait B tane daha yaprak vardır diyor. Yani bu birazcık saçma bir soru. Çünkü bir Ocak otuz bir çeker. otuz birde bir Ocak'tan sonra otuz tane yaprak vardır. Bir yılımız üç yüz altmış beş gündür. üç yüz altmış beş günde bir Ocak'tan sonra üç yüz altmış dört tane daha yaprak vardır. Yani buradan ikisinin toplamını üç yüz doksan dört buluruz. Ama adam altta bir bilgi daha vermiş. Diyor ki Bilmem ne ayının birinci gününden sonra o ayda yirmi sekiz yaprak daha vardır diyor. Demek ki bu ilk sayı yirmi dokuz gün çekiyor. Ha, yirmi dokuz gün çekiyorsa bizim bu yılımızda Şubat ayı yirmi sekiz değil yirmi dokuzdur. Bu durumda da yılın sayısı üç yüz altmış beş yapmaz. Demek ki bu yılımız üç yüz altmış altı günlük bir yıldır. Bu durumda T yılına ait arkadaşlar takvimimizde üç yüz altmış dört değil üç yüz altmış beş yaprak daha bizi bekliyor demek ki sırada demektir. Ocak ayının içerisindeki yaprak değişmez. Toplam yılınki değişti. Bu durumda cevap üç yüz doksan beşe döndü. Evet arkadaşlar, Ali hindi yetiştiriyor. Ali'nin satış fiyatı iki yüz lira. Veli tavuk yetiştiriyor. Bunun fiyatı da doksan lira. Diyor ki bu adam bu adama doksan lira borç ödeyecek diyor. doksan lira borcunu ödemek için kaç tane hindi tavuk alışverişi yapılmalı? Diyelim ki Ali X tane tavuk versin. Veli de Y tane tavuk versin. Ali hindi versin. Veli tavuk ve bu eşleşmenin sonucu doksan olması lazım. Çünkü burası Ali'den çıkanlar, burası Veli'den çıkanlar, ikisi arasındaki fark doksan olacak ki. Yani Ali'den çıkan doksan lira fazla olması lazım, öyle diyelim. Ali böylelikle doksan lira borcundan kurtulsun. Bu eşleşmeyi sağlayan X ve Y sayıları en az nasıl bulunur? Birer tane sıfır atalım. Bir de aynı zamanda eksili adamı karşıya yollayalım. Yani dokuz artı dokuz y olsun. Sağ tarafı dokuz parantezine alalım şimdi. dokuz parantezde y artı bir olur. Evet arkadaşlar, burada x ve y bir doğal sayı olmak zorunda. Çünkü tavuk sayısı hindi sayısını belirtiyor. Burada x'imiz dokuzun katından dokuz olsun. En az dokuz olur. Karşının katsayısı. Y artı birde en az yirmi olur. Karşının katsayısı. Bu aralarında asallık sorusu aslında. Ama ne güzel organize etmişler değil mi? X en az dokuz, Y de Y artı bir yirmi, yani Y de on dokuz olur. dokuz on dokuz. Toplam en az yirmi sekiz hayvan değişimi gerekir. Evet, burada bir oyun var arkadaşlar. Üstteki kısmı, hikaye kısmını okumayacağım. Varol ne yaptığını, Birol, Şenol, Taner sayı ne yaptığını söylüyor. sekiz yüz kırk dört ile Varol'la başlıyoruz. Varol sayımızı aldı. on bire bölünebilecek hale getirdi. sekiz yüz kırk dördü biz dört yüz seksen dört şeklinde yazarsak eğer on bire bölünür. Varol üstüne düşeni yaptı. Birol yerlerin, Birol'un yaptığı şey çok basit. Sayının yerlerini değiştirerek olabilecek en büyük sayı yazıyor. O da bu sayıyı sekiz yüz kırk dört şeklinde yazar. Bu da üstüne düşeni yaptı. Şenol sayıyı tek yapacağım diyor. Bunu birazcık sen tek zor yaparsın kardeş. Çünkü elimizde hiç tek rakam yok. Bu adam elendi. Sonra bu sayı olduğu gibi Taner'e iletti. Taner de diyor ki yerlerini değiştirerek sayıyı tam kare yaparım diyor. Ee, bunu bir tam kare yapabilir mi arkadaşlar? Bakalım.
Ya da bir kişi, kaç kişi eleniyormuş? Sıraya verir ve elenir. E, sıradaki şey verdi. sekiz yüz kırk dört bir tam kare midir? dört yüz kırk sekiz bir tam kare midir? dört yüz seksen dört bir tam kare midir? Sanki şurada hmm, yirmi ikinin karesi olabilir mi acaba? Unuttum, bir bakalım. yirmi ikinin karesini bir alalım arkadaşlar. kırk dört, kırk dört. Evet, biz bunu toplarsak eğer dört yüz seksen dört yirmi ikinin karesiymiş. Yani Taner üstüne düşeni yaptı. Sayımızı bir tam kareye çevirdi. Nasıl yaptı? Demek ki Taner bu sayı dört yüz seksen dört yaptı. Ama Şenol üstüne düşeni yapamadı ve elendi. Evet, on birinci denemede görüşürüz.